Arkadaşlar merhaba. Zor Geometri Soruları serisinin elli sekizinci bölümünde Karekök Yayınları Geometri Zoru Bankası'ndan bir çemberde açı sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. O merkezli çember e, T C E açısıyla E C A açısı eşit. Aynı şekilde D doğrusu çembere T noktasında teğet, A E C açısı yüz on derece. Yukarıdaki verilere göre E A T açısı yani alfa kaç derecedir diye soruyor. Şimdi bir kere burada T D M noktası var ve bununla ilgili yapabileceğimiz şeyler şöyle olabilir. Örneğin O noktasından ben teğete gelirsem bakın burası doksan derece olur. Yani dik olur. E bundan sonra buralarda harflendirmeler yapabiliriz. E onun gibi alfaya ulaşmaya çalışabiliriz. Ama ikinci olarak ben şöyle bir şey daha fark ediyorum burada. Şimdi dikkat ederseniz biz burada T ile B'yi birleştirirsek, T ile B noktasını birleştirirsek e, buradaki A T B açısı çapı gördüğü için bakın burası da doksan derece olmuş oluyor. E, daha sonra şurada oluşan açı yani B T C açısı teğet giriş açı oluyor. Örneğin ben buradaki açıya beta dersem beta'nın gördüğü yay gördüğünüz gibi burası yani T B yayı. Onu şöyle gösterelim. E, bu yayı gören çevre açı da eşit olacak. O yüzden gördüğünüz gibi burası da yine beta olmuş olur. Yani aynı yayı gören çevre açıyla teğet giriş açı birbirine eşittir. Daha sonra örneğin ben buradaki açıya teta dersem buradaki açı da açıortaydan dolayı teta olmuş oluyor. Daha sonra T B C üçgeninde iki iç bir dıştan yani beta ile iki teta'nın toplamı gördüğünüz gibi şu kısma yani T B A açısına eşit olmuş oldu. Burası da iki teta artı beta olmuş olur. E, dolayısıyla A T B üçgeninde dik üçgen olduğu için e, burası beta ile e, bu açının yani iki teta artı beta'nın hepsinin toplamı doksan derece olmuş olur. E, buradan da şu eşitliği buluruz. Yani beta artı iki teta artı beta eşittir doksandan. E, sol taraf gördüğünüz gibi iki parantezinde beta artı teta olmuş oldu. Her tarafı ikiye böldüğümde beta ile teta'nın toplamının kırk beş derece olduğunu bulmuş olduk. E bunu bulduktan sonra da bu yüz on dereceyi kullanmamız lazım. Onu da şöyle kullanacağız. A E C üçgenine odaklanırsak bakın burası yüz on, burası alfa artı beta, burada da teta var. E bunların hepsinin toplamı yüz seksen derece olmalı. Onu da hemen alt tarafa yazıyorum. Yani alfa artı beta artı teta artı yüz on eşittir yüz seksen. E biz beta ile teta'nın toplamının az önce kırk beş derece olduğunu zaten bulmuştuk. E o zaman yüz on ile kırk beş toplarsak alfa artı yüz elli beş oldu burası. E yüz elli beşte diğer tarafa attığınızda alfaya gördüğünüz gibi yirmi beş derece gelmiş olur. E, cevabımız da A seçeneği gelir. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki zor geometri sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.